Bir de şöyle denize alın. WhatsApp'tan e,
Şimdi e, Nisan ayının yirmi birinde bir e, bayrama gidiyoruz. Çeşme olarak, otelciler olarak bizler hazırız. E, tabii e, yakın zamanda altı Şubat'ta meydana gelen depremden dolayı turizmimizin etkilenmediğini söylemek yanlış olur. Artı bu bayram, e, bayram öncesi bir sömestr de birleştiği için de e, rakamlarımız istediğimiz gibi gitmiyor ancak yüzde elli bandında seyrediyor. Biz yine her zaman olduğu gibi son dakikayla Çeşme'nin bu sayıları yetmiş beşlere seksenlere çıkaracağına inanıyoruz. İnşallah önümüzdeki günler, şu birkaç gün bize e, yol gösterecektir. Çünkü biz özellikle son dakika e, şeylerine, son dakika rezervasyonlarına alıştık Çeşme'de. Ama biz dediğimiz gibi tüm Çeşme olarak hazırız. İnşallah e, misafirlerimiz çok güzel bir bayram geçirecek. Onun dışında tabii bayramdan sonra çok değerli bir Alaçatı Ot Festivalimiz var. Yıllardır yapılan ve uluslararası bir düzeyde olan. Oraya da taleplerimiz gelmeye başladı ama dediğim gibi son dakika, yani Türkiye ve dünyadaki ekonomik sıkıntılar, ardından depremin yaşadığımız dünyanın en büyük şimdiye kadar olmuş depremi, e, arkasından bunlar birleştiği zaman bir de bayramlar tabii geri geliyor, sezon olarak da geri geliyor. Yazdan koptu artık, kış mevsimine doğru gidiyor. E, sömestr dedik, Ot Festivali dedik ama yine de Çeşme bu işin içinden alnının akıyla çıkacaktır. Ve esnafı da, e, otelcileri de, bütün yerel idaresi, genel idaresi, herkes biz e, güzel günler geçireceğimize inanıyorum. Bunun dışında iki bin yirmi üç yılı nasıl olacak? iki bin yirmi üç yılı e, tabii bir seçim yılı. Seçim hepimizi ilgilendiriyor. Ama biz tabii ki işimize bakıyoruz. Bizim on dört Mayıs'tan zaten bizim sezonumuz on dört Mayıs'tan on beş Mayıs'tan sonra açılıyor. Haziran ayı gibi. Ee, ben Yine de ne olursa olsun olumsuz şartlar iki bin yirmi üç yılının böyle çok kötü geçeceğine inanmıyorum. Beklentim yine yüksek. En azından iki bin yirmi ikiyi geride bırakacağımıza inanıyorum. Çünkü artık hakikaten insanlarımız da çok sıkıldı, çok bunaldı. Bunu bir türlü burada Çeşme'nin bu güzel havasıyla atacağına inanıyorum. Ve iki bin yirmi üçü de seyreden yıllarda da bence daha eski yıllara, iki bin on dokuz ve öncesine o güzel turizm sayılarının yüksek olduğu şeylere doğru gideceğiz, zamanlara doğru gideceğiz ve altmış milyon turist Türkiye genelinde bir hedef var. Ben bunun önümüzdeki yıllarla beraber hiç de şey değil, yüz milyona kadar çıkacağına Türkiye genelinde inanıyorum.